Değerli sporcu arkadaşlarım, hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Son dönemde malum Covid on dokuzdan dolayı hepimiz evlerde mahsur kalmak zorunda kaldık. Gençlik Spor Bakanlığı ve Malatya Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü bünyesinde Evde Kal, Hareketsiz Kalma faaliyet programında güreş branşında sizlere e, belirli ölçüde e, egzersiz hareketleri göstereceğim. Hepinize şimdiden hayırlı çalışmalar diliyorum. Evet, malum güreş branşı mücadele birebir, rakiple mücadele branşı olduğundan evde yapabileceğimiz faaliyetler çok kısıtlı. Şimdi ben materyal olarak herkesin evinde bulunabilecek askılığı seçtim. Askılığı rakip olarak göreceğiz arkadaşlar. Askılığı kendimize partner olarak göreceğiz. Askılıkla birlikte e, reflekse yönelik, daha çok refleks hareketlerine yönelik e, çalışmalar göstereceğim. Refleks ve temel duruş hareketlerine doğru. Evet, geldik. Askılık, yani rakip olarak, askılığı rakip olarak gördüğümüz için rakibimiz karşımızda. Evet, temel duruş hareketine geldim. Temel duruş hareketimi geliştirmek için rakibim karşımda mental olarak rakip gördüğüm için temel duruş hareketlerimi çalışıyorum. Evet, dönüşler, sağlı sollu dönüşler, rakibin etrafında temel dönüşler. Evet. Temel duruş hareketlerimi çalışıyorum. Evet, dönüşler, sağlı sollu dönüşler, rakibin etrafında temel dönüşler. Evet, sağlı sollu. Evet, ellerimiz önde. Temel duruş hareketlerini bozmuyoruz. Rakibin etrafında dönüşler. Evet. Kendimizi sürekli kontrol altında tutuyoruz. Temel duruş hareketlerini ne kadar çok çalışırsak o kadar bizim için e, iyi olur. Çünkü en azından kazanımlarımızı bir nevi de olsa e, kaybetmemiş oluruz. Süresine size bırakıyorum değerli arkadaşlar. Çünkü süre şimdi performansını falan performansını bilmediğimiz için e, belli bir süre koymak istemiyorum. Yani süreyi sınırlandırmak istemiyorum. Evet. Birinci çalışmamız temel duruş hareketleri. İkinci çalışmamız ayaktan direkt dalışlar. Direkt dalış çalışmalar. Yine geldik. Rakibimiz karşımızda. Sağlı solu tek dalışlar, sağlı solu çift dalışlar. Ee, daha sonra sağlı solu topuk da olabilir yani şeyde. Şeyin ayaklarına temas şeklinde topuk dalışları bir nevi o biraz daha zor. Yani biraz daha e, sıkıntı yaratacak gibi ama onu da yapabiliriz. Geldik. Rakibimiz karşımızda. Aldık pozisyonumuzu.
Aldık pozisyonumuzu. Attık sağ ayağımızı. Geldik, girdik. Gerideki ayağımızı çektik ve göğsümüzü kaldırdık. Yine gösteriyorum hareketi. Ayağımı, gerideki ayağımı kaldırdım, göğsümü. Evet, bir daha gösteriyorum. Attım sağ ayağımı. Eğildim. Kaldırdım göğsümü. Hareketi tamamladım. Yine aynı hareketi soldan gösteriyorum. Attım sol, sol ayağımı öne. Aldım rakibi, kavradım tek ayaktan. Arkadaki ayağımı öne çekiyorum. Kaldırıyorum göğsümü. Evet, yine attım sol ayağımı öne. Kavradım rakibin tek ayağını. Arkadaki ayağımı çekiyorum ve göğsümü kaldırarak hareketi tamamlamış oluyorum. Evet, dalış hareketleri e, daha çok e, serbest güreş çalıştığımız için e, güreşin temeli yani. E, dalışlar gerçekten serbest güreşin temeli. Ondan dolayı ne kadar çok dalış e, hareketi çalışırsak bizim açımızdan o kadar iyi olur. Refleks olarak da e, fazla gerilememiş oluruz. Evet, yine aynı hareketin bu sefer çift dalışı. Yine geldim. Sağdan girdim. Bu sefer ama şey, e, askılığı yakalama şansım olabilir. Çiftten gireceğim için geldim. Evet, girdim. Aldım çiftten, kaldırdım göğsümü, bıraktım. Yine gösteriyorum. Yine aldım ayağımı çapraza attım. Kavradım. Göğsümü kaldırdım, bıraktım. Aynı hareketi soldan yapıyorum. Geldim, aldım, kavradım. Evet, attım sol adımımı. Rakibin çift ayağını kavradım. Kaldırdım göğsümü. Evet, yine süre, e, süre konusunda serbestsiniz. Ne kadar çok çalışırsak de herkes evde kaldığı için çalışmamız bizim için ekstra kazanım sağlayacak. Yine belki şu topuklar, topuk dalışlarını deneyeyim. Evet, geldik yine. Attım sol ayağımı. Sol ayağım biraz sıkıntılı ama attım. Evet, girdim. Evet, olabilir yani şeyde refleks olarak. Evet, topuk dalışı aldım. Soldan girdim. Aldım. Soldan girdim. Yine aynı hareketi sağdan yapıyorum. Evet. Attım sağ ayağımı önüme. Aldım. Yakaladım. Evet. Aldım. Yakaladım. Evet. Dalışlarımız e, bu kadar. Şimdi biraz A C L A C L onun ağırlıklı. Bunu daha çok antrenmanlarda da yeni başlayan arkadaşlara e, birebir uygulama yapıyoruz. Şimdi de A C L veya yine geldik. Rakibimiz karşımızda. Aldık pozisyonumuzu, rakibimiz karşımızda. Evet, temas, ayağa temas şeklinde. Yine refleks çalışması. Geldik. Aldım, küçüldüm. Evet, rakibimiz karşımızda gibi. Yine temel duruştan dönüyorum. Dönüyorum. Ayaklara temas şeklinde. Evet, ayakları çekerek, ayakları çekerek, ayaklara temas şeklinde. Yine geldim. Yine gösteriyorum. Temel duruşumda oldukça, evet, dikkatli bir şekilde. Evet. Evet, değerli arkadaşlar. Ee, yani yaptığımız şeyi Ciddiyetle, ciddiyetle yapmanızı isterim. Bacak çekişleri, özellikle dalışlara karşı bu bacak refleksleri, onları çalışalım. Yine geldik. Hazır. Güreş pozisyondayız. Geldik yine dönüşlerde. Ee, zihinsel olarak rakibimiz karşımızda. Evet. Rakibinin bize dalış yaptığını düşünerek evet çekiyorum bacakları. Evet, geldim. Sol bacak çekişleri. Sol bacak çekişleri. Yine geldim. Yine dalışlarda sağ bacak çekişleri. Sağ bacak çekişleri. Evet. Sağ bacak çekişleri. Evet. Şimdi başka bir açıya geçiyoruz. Rakibimiz bize çift aldığını düşünerek geldim. Evet. Pozisyondayım yine. Evet. Çift alıştan. Evet. Çektim bacağımı. Yine kalktım ayağa. Yine aldım pozisyonumu. Evet. Çektim. Yine kalktım. Evet. Bunlar da savunma hareketlerimiz. Diğer bir yerde de biraz para çalışma şansımız olur yani şeyde. Kendimizi incitmeyecek şekilde. Evet. Herkes halısının üzerinde yapabilir. Aldım yine. Aldım para çalışmasını. Parada yattım. <laughs> Evet. Çekiyorum kendimi. Sağ, sol. Evet. Öne doğru. Geriye doğru. Evet. Çekerek. Evet. Çalışmamızı tamamlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Evet. Sağ bacak çekişleri. Evet. Şimdi başka bir açıya geçiyoruz. Rakibimiz bize çift aldığını düşünerek geldim. Evet. Pozisyondayım yine. Evet. Çift alıştan. Evet. Çektim bacağımı. Yine kalktım ayağa. Yine aldım pozisyonumu. Evet. Çektim. Yine kalktım. Evet. Bunlar da savunma hareketlerimiz. Diğer bir yerde de biraz para çalışma şansımız olur yani şeyde. Kendimizi incitmeyecek şekilde. Evet. Herkes halısının üzerinde yapabilir. Aldım yine. Aldım para çalışmasını. Parada yattım. <laughs> Evet. Çekiyorum kendimi. Sağ, sol. Evet. Öne doğru. Geriye doğru. Evet. Çekerek. Evet. Çalışmamızı tamamlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Ee, az da olsa yani şeyimiz çok kısıtlı. Evet, bizim e, yumuşak mindere ihtiyacımız var. Branş olarak e, partnere ihtiyacımız var. Ama evde yapılabileceğimiz kısaca egzersizleri size göstermek istedim. Özellikle refleks kaybının azalması için. Hepinize saygılar sunuyorum. İnşallah tesislerimizin açıldığı günü, salonlarımızın cıvıl cıvıl olduğu günü dört gözle bekliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ederim.